Selam YouTube. Boss Fight'a hazır mıyız? Bım bırı bım bırı bım bırı bım bırı bım bırı bım bırı bım. Ben hazır mıyım bilmiyorum. Ne yeteneğim kaldı ne canım var ki e, boss mu burada onun da bilmiyorum. Açıl susam. Açıl. Açın kapıyı. Açar mısınız kapıyı? Pardon. Alo. Vu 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 vu. Açıldı. Ha? Haydi atlayalım içeriye. Woo! Kenan. Aa.
Kaun.
Kevin. Kabil mi lan yoksa bu? <laughs> Ee, şeyin, meşalenin ve acının, yani meşale işkencenin ve e, acının şeyi, e, rünü.
Rún kyndilsins, dauðleika og sársauka.
Münir abi bizim canımızı manımızı doldurdu sağ olsun. Kanun abi. Aha. Bu ses zaten başladı, Çin işkencesi. Ha, haritada yok. Kanun abi. Yaklaştığımı hissediyorum. Aha. Oo. Selamun aleyküm abi. Dur, tırnağında şey kalmış. Tırnağın kenarında kir kalmış. Onu alıyorum abi. Abi bu nasıl? Allah belanı kaldır ha. Oğlum what the fuck are you doing abi? Her yerimize ateşler saldın. Ha? Evet. Yeri yardın. Gökyüzüne zıpladın. Arkaya bir şeyler çıkarttın. Kafama da çıkartmışsın. Ben de senin kafana çıkartacağım şimdi iki tane. Sen Thor abiyi tanıyor musun? Thor amcayı. Bana çekicini verdi. What the... Haktı. Vurmam lazım ki şey etmesin. Daha yağdırmasın da bayılsın yere. Bayılmadı lan bu sefer. Bayılmadıysa sıkıntı abi. Oğlum. Ya çok büyüksün. Çok.
Eriyor musun? Ben neredeyim şu an? Eriyor musun? Sinirlendim mi? Ben hiçbir şey anlamadım ki abi. Şu iki tane daha vurayım. He he he. Ya yok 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 yok. Ne yapıyorsun manyak? Psikopat. Şuna vur şuna. Bak o, o, o orijinali o. Yaktık bacaklarımıza. Dur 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 dur. Manyak. Çıldırdı ha. Harbiden işkenceymiş. Yattı yere. iki, üç, dört. Ya bildiğin adamı keselesem daha çok canını acıtırım ha. Abi sen what are you doing ya? Oğlum buna... Lan manyak. Durmuyor lan yerinde. Ben nerede olduğumu da bir görebilseydim. Gidemiyorum ki yanına. Her yanına ateşler saldı. Evlerine ateş salsın buymuş cidden ha. Oğlum bir dur ya. Bir dur yanaşayım. Allahsız köpek. Bir tane dur, dur bak tırna, tırnağın uzamış. Abi onu kesiyorum ben seni. Tırnağını törpülüyorum. Vaa.
Þér hefur mistekist að ávinna þér hylli goðanna.
Tamam tanrıları tanrıları şey demedik. Etkileyemedik. Alo. Köpek seni. Onu yemezler koçum, o bir kere olur. Ama o da bizden yemedi abi. Dur bir gitme. Lan bir gitme lan. Bir dur. Bir dur, bir kafan yerde kalsın iki dakika ya. Bir soluklan. Bir dur bak, torun çekici var bak.
Üstüme düşüyor ya. Oğlum Thor senin de amcan değil mi? Kafama niye oturuyorsun? Evet. Çıldırdık. Çıldırdı manyak. Ne? Seni, seni, oğlum küçücük halimle ben ne yapıyorum ya? Olmazı olur etmeye çalışıyorum. Git otur onun tepesine. Aynen. Hoppa. Hiç beklemediğin anda vurdu değil mi? Kılıcına vurabiliyor mu? Vurabiliyormuş. Hadi psikopat seni hadi. Son anda kaçtım ha. Topişine vursam. Lan uzakta kalmışım. Ya vuramadım. Uzakta kalmışım. Giderken ateşlere itti beni. Ateşlere saldı. Ah! Geçtim lan. Kaçtım. Lan vur ama. Ama vuramadım işte. Lan demek ki normal şöyle vuracağız. Seri seri vuralım diye böyle vuracağız. Şimdi yere düşünce vur büyüğünden. İşte bu. Onun dışında seri seri vurmak için heavy atak değil de küçük atak yapacağız. Ama abim çılgınlaştı. Wombo combo mombo bir şeyler yapmaya başladı. Manyak. Deli misiniz acaba? Kafama mı atlayacaksınız acaba? Ha vur vur. Evet. Otur bakayım oğlum. Ah yere. De alevlerin arasına otur ki ben sana hiç yetişemeyeyim. Hadi bakalım. Bunu atma. Bana bunu atma.
Gel. Gel abi gel. İki dakika konuşalım. Nedir bu öfken, bu alevlerin sebebi? Aa, kafama düşme. Bir daha düşme. Allah aşkına düşme. Düştü.
Þér hefur mistekist að ávinna þér heilli goðanna.
Kafamızın üstüne düştü. Çok yaklaştık ama bu sefer. Bu sefer çok yaklaştık. Hissediyorum. Bizde bizde. Bing, bing, bing. Gel gel. Gel gel. Kalkma bir. Bir kalkma. Allah. Yine ıskaladım ya. Yine boşa gitti Thor'un gücü. Vurdum lan. Gel gel. Oğlum bak Thor'un çekici boşa gidiyor. Moralim bozuldu. E bir kere vurdun diye bir daha mı vuracağım? Gel. Öyle otur yere. Bak kapa gözlerini. Ne oluyor? Bak hop. Bak bak. Kü. Thor abi refleks testi yapıyor sana. Mjolnir'ıyla. Gel buna. üç, dört, beş. bir, iki. Vur ablam vur. Daha seri vur. Daha hızlı vur. Ne olur vur Allah aşkına vur. Ya gittim yine kafa attım. Ya sen ondan dayak yiyene kadar öyle vuracaksın ha? Ha? Evet. Yine çılgınlaştık ha? Yine çıldırdık mı? Oğlum yakışıyor mu böyle çılgınlıklar sana? Bence hiç yakışmıyor. Hop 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 hop. Ha. Hayır. Sen artık güçlendin değil mi? Öyle dümdüz vurmuyorsun.
Þér hefur mistekist að ávinna þér heilli goðanna.
Halbuki biraz önce çok da iyi gitmiştik. <coughs> Yani sakin sakin alıyoruz bunu abi. Pardon. Pardon. Pardon.
Yemezler onu abi. Hadi. Hadi. Lan bir vurayım ayağına. Ha. Fight. Hop. Küt. At at at. Gel. Sen kılıcına vurabiliyor musun? Vuramıyormuş. Kafana vururum ama burada. Bir daha vururum. Bir daha aynı saldırı. Ah, kaçamadım. Bir daha yapsana aynı saldırı. Thor. Do you know Thor? Bir tane daha vursaydım be. Hemen gitme. Kaç abi. Hadi bakalım. Hı hı. Evet. Olduk psikopat. Yapma oğlum. Çok çılgınsın. Gel otur kafamıza. iki, üç. bir, iki. Üçüncüyü vuramadık bu sefer. Bu sefer üçüncü olmadı. Olmadı. Hop. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Herif kafamıza atladı. Hayır! Kaçtım mı? Kaçamadım. Kılıcına da vuramıyorum. Allah'ım sen sabır ver, sen dayanma gücü ver, sen bunu dövme gücü ver bana. Atma abi onu, onu at. Geldi kafamıza yine ya. Bacaklarına iki tane bacak, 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 bacak. Yine bacak, bacak. Dizine vuruyorum bu sefer. Dizine, dizine, dizine. Evet, wombo combo yapmaya başladı. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. İyi vurdum ha. Bu sefer iyi vurdum.
Bir şey soracağım abi. O yerler nasıl tamir oluyor? Uzaktan vurdum. O Ruh. Kaçamayacağım zannettim. Kaçamayacağım zannettim. Lan bir vurabileydim ayağına. Ay kafamıza oturmasın. Aa, evet, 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 evet. Çok az kaldı lan. Neyse zorlamadan yine sakin sakin kaça kaça. Tamam, şansımızı zorlamaya gerek yok. Abi bomba combo yapmadım mı bu sefer? bir, iki. Ben yine üç, üç dört kere zıplar zannediyordum da. Ah be, yetiştiremedim vurmayı. Yetişemedim ona. Çok uzakta kaldım. Yalnız kalbim var ya kütür kütür. Oyundaki müzik de çok güzel yükseldi. This is your last time lan. Hop, büyük vuracağım, indireceğim seni aşağı. Lan. Lan ölürken öldürdü bizi, iyi mi? Allah'tan canımız çoktu ha. Yoksa biz de giderdik arada.
Þú hefur áunnið þér hylli goðanna.
Huh. Tanrıcık tanrıları etkiledin. Etkilerim tabii lan. Ödül çikolatasını hak ettim bence.
Að þeim örlagaríka bardaga loknum
Hı. Oh.
tók ég við réttmætu hlutverki mínu í stað
Savaştan sonra e, hakkım olan babamın yerini aldım.
föður míns. Ásamt áhöfn minni sigldi ég um höfin og við héldum
Ekibim ve ben denizleri gezdik. Babamın başlattığı, bizim klanımızla beraber başlattığı işi devam ettirdik.
áfram að færa ættbálki okkar velmegun. Lífið gekk sinn vanagang þar til Rán, gyðja sjávarins, leysti ógnarkraft sinn úr viðjum gegn okkur. Sökkti skipi okkar og myrti okkur öll.
Bir tane tanrı da gelip bizimkileri patara kütere patara kütere tokatlamış. Tanrının ismini kaçırdım. Çikolatanın tadına varıyordum o sıra.
Ég
Gemimizi salladı, batırdı falan filan diyor. İşte şanlı bir savaşta e, ölmüş olmayı hayal ederdim.
sá alltaf fyrir mér að ég myndi láta lífið í bardaga.
Yrði síðan boðinn velkominn til
Ve Val Odin'in he, Valhalla'ya Odin'in işte gücüyle kabul edilmeyi beklerdim.
Valhallar af valkyrjum Óðins. Í dauða mínum hefur mér verið gefið annað tækifæri.
Galiba ölüm bana verilen ikinci bir şans.
Í Ginnungagapi hef ég sigrað jötnana.
Ginnungagap'ta Jotun'u yendim.
Ég mun yfirbuga síðasta óvininn og sanna mig enn og aftur.
Ve kendimi bir kere daha ispatladım.
Ég heiti Þóra og ég mun ekki missa móðinn frammi fyrir tröllvöxnum óvinum mínum.
Benim ismim Thora. Ve düşmanlarımızın, düşmanlarımın yüzünün canına okuyacağım diyor.
Ég mun endurheimta heiður minn. Ég mun ávinna mér hylli goðanna.
Tanrıları etkileyeceğim vesaire vesaire bir şeyler diyor. Bittik mi abla? Şimdi burası niye yanıyor? Biz buraya gitmiştik daha önce. Hım hım. Gidilmemiş bir son bölüm mü var? Bakacağız.